Merhaba arkadaşlar. Bugün iş merkezi şantiyemizin e, otopark ızgarasını yapacağız. Bu şekilde gördüğünüz gibi hazır polimer yapıda metal şeklinde ızgarayı satın almasını yaptık. Bu şekilde gördüğünüz gibi vidalı dört metre bir otopark kanal ızgara yerimiz var. Bunun şimdi montajını yapacağız. Beton kutumuz bu. Beton kutuna göre oturtacağız. Şurada ızgaranın dış çıkışı var. Bu şekilde gördüğünüz gibi burada drene ettiğimiz borumuz var. Onun montajını yapıyoruz. Sonra birbirine bağlayabileceğimiz bir logar yapıyoruz. Bu logarı muhakkak yaptırın. Bir yerde bir tıkanıklık varsa tahliye edebilmek için kullanabiliriz. Ee, buna bir de e, normalde bir drenaj pompası pompa takmamız gerekecek.